C I A'de bulunan clear tuşuyla patchleri tamamen temizleyebiliriz. Clear tuşunun alt menüsünde patchleri birebir alabiliriz. Clear tuşuyla tekrardan e, sisteme reset atabileceğimiz başka menüler var ama Clear Patch işte yeni şovlara başlarken önereceğim bir yöntem. E, bir de akıllı ışık isterseniz patchleyelim. beş e, tane akıllı ışığımız olsun. Tipine basıyoruz. Burada daha önce patchlediğim şova ait bilgiler var. E, ama burada üç farklı yerden e, akıllı ışık araması yapabiliriz. Search genelde benim kullandığım yöntem. E, markayı, modeli biliyorsam e, frame'li bir robot seçleme, seçmek istiyorum. High-end'in yedi yüz elli frame, solo frame'i. E, seçtikten sonra type bölümünde bu akıllı ışık e, bilgisi geldi. Ultra Bright herhangi bir patch yapmadığım için henüz bir şey yok. Aynı işlemi konvansiyoneldeki burada da yapabiliriz. At bir enter dedim. bir kırk sekiz kanal işgal ediyormuş. Bir sonrasını kendi otomatik olarak patchledi. Yine rider'ımızda farklı numaralar karışık olmasın diye e, arkadaşlarımızla paylaşırken burada offset komutunu kullanabiliriz. bir turu beş at on dedik ve ellişer ellişer atlamasını istiyorsak offset elli. Enter dediğimde dikkat ederseniz patchleri değiştirecek uyarıyor. on, altmış, yüz on, yüz altmış, iki yüz on gibi bir aralıkta e, adres numaraları girmesini isteyebiliriz arkadaşlar. E, akıllı ışıklar da böyle patchleniyor. E, bir de konvansiyonel ışıkta ikinci part olayını e, paylaşmayı unutmuştum. E, onu da hızlı bir şekilde göstereyim. Patch ile ilgili sormak istediğiniz bölümler olursa ekleyin lütfen yorumlara. At yüz bir kullanılıyor dedi ama sorun değil. beş tane patch yaptık. Bunların ikinci partlarını oluşturmak için part iki enter dedim. Bu konvansiyonel ışıkların e, ikinci partlarında scroller olduğunu düşünelim. Renk scroller'ları generic'ten alalım. Scroller. Gördüğünüz gibi tip kısmı scroller oldu. Ee, ve patch database'inden scroller kısmına E T C'nin scroller'ından otomatik olan bir e, yama yaptım. E, adresleri de yüz beş ile bitti. yüz altı diyebiliriz.
İkinci adreslerimiz de bu oldu. E, part üç on bir tur on beşin. Gördüğünüz gibi part üçü de açtık. Birazcık daha ufaltayım alanı. Görelim bütün partları. on bir turu on beşti. Tekrardan yazalım. Part üçleri gördük sanırım. Evet. Ama on bir turu on beşi seçtik. Sonra part üçün patch kısmını dimmer'den değiştiriyoruz. Kendisi dimmer otomatik veriyordu. Buraya da iris diyafram. Gerçi gobo rotation ya da gobo rotation bulalım. Yani bu goboları çeviren bir çark oluyor ya onların önünde. Rosco'nun iki adımlı olanından seçelim. Add diyelim. Burada boşluk numarasını görüyorum. yüz on bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bir kanalda üç tane part oluşturduk. E, birinci kanalına dimmer, ikinci kanalına scroller, üçüncü partına da Gobo Rotation attık. E, bu da konvansiyonel ışıkların e, farklı partlarında patchleme yapma işlemi. E, teşekkür ederim videoya katıldığınız için. E, Murat Alacagergin meslektaşımla beraber bu videoları çekmeye karar verdik. E, lütfen olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Sağlıkla kalın diyelim. Hoşça kalın.